Ülkemizin yüzde onu altmış beş yaş üstü. Yani her on kişiden biri altmış beş yaş üstü. Bu da sekiz milyonluk bir şeye, popülasyona denk geliyor. altmış beş yaş üstü bireylerimizi de biz ayırıyoruz. Jenerasyonlarımız vardır bizim. Gerçi Dünya Sağlık Örgütü'nün yeni tanımlamasına göre böyle yaşlı, orta yaşlı falan onlar da değişti. Artık altmış ve altmış beş yaş genç yaşlı olarak kabul ediliyor mesela. Yaşlı olarak kabul etmiyor, kabul edilmiyor. Hatta orta yaş altmışa kadar çıktı. Şimdi bu jenerasyonlar sessiz kuşakla başlıyor. Sessiz kuşak dediğimiz grup bin dokuz yüz yirmi beş ve kırk beş yaş arası doğanlar. Yani bugün doksan beş ila yetmiş beş yaş arası olanlar. Onlar büyük savaşlar atlattılar, kıtlıklar gördüler, çok sıkıntılar çektiler. O yüzden genellikle sakindirler, içe kapanıktırlar, çok kolay uyum sağlarlar, risk almaktan hoşlanmazlar, tasarruf etmeyi severler, tedbirli davranırlar.
İçe kapanık belki.
Bundan sonraki gelen grup, Baby Boomer denen grup. Buna da şey işte İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünya nüfusu çok azalınca işte devlet politikaları biraz daha fazla çocuk yapın diye işte çeşitli şeylerde bulunmuş, önerilerde. O yüzden adı Baby Boomer. bin dokuz yüz kırk altı ve bin dokuz yüz altmış dört yaş arası doğanlar.
Patlama dedi yani nüfus patlaması kuşağı.
Evet, nüfus patlaması kuşağı.
Bugün belki de dünya yaş ortalamasını arttıran grup.
Aynen öyle. Şimdi bunlar yetmiş dört ila elli altı yaş arası. En fazla sıkıntıyı yaşayan da bu grubumuz. Çünkü çok mücadele verdiler hayatları boyunca. İşte çiçek çocuklar da bunlardı, hippiler de bunlardı.
Anladım.
Yani o bozulmuş, çökmüş, dağılmış dünyayı yeniden topladılar. Ve bizde mesela bu insanlar tek maaşla üç tane çocuk yetiştirip hepsini üniversitede okuttular. Bizim ülkemizde. Kendi bizim anne babalarımızın kuşağı bu.
Evet.
Evet, devrimci, yenilikçi ama biraz isyankarlar. Mantıklarını ön planda kullanırlar. Çoğu şirkette yönetici olmuşlardır. Kimileri emekli ama hala çalışanlar var. Yenilikçiler, devrimciler. En çok bunlar şikayet ediyor durumda. Biz kendimizi koruyamaz mıyız diyorlar.
Aynen öyle. Babam bunlardan bir tanesi.
Evet, biz diyor korumayı bilmiyor muyuz diyor.
İşte
Ben de katılıyorum biraz aslında. Yani izinli olan sokaktaki birçok insandan çok daha mantıklı, tecrübeli, sağduyulu insanlar bu grubumuz.
tecrübeli.
Ama Ayıramıyoruz.
Sadece hastalık için risk grubunda olduklarından ayıramıyoruz.
Ayıramıyoruz. Çok büyük fedakarlık yaptılar sağ olsunlar. Ama dediğiniz gibi aslında hükümetimiz riskiniz yüksek diye evde kalın dedi onlara. Ama yanlış anlaşıldı bu toplumda. Böyle bir ayrımcılığa uğradılar sanki.
Halbuki öyle değil. Hastalanırsa Allah muhafaza e, ölüm riski onlarda çok daha yüksek.
Yüksek olduğu için kalıyorlar sadece ve gerçekten çok büyük fedakarlıklar yapıyorlar.
Evet.
Yani bu ülke bu kadar kolay ve temiz atlatabildiyse onların tabii bir de yirmi yaş altının da evde kalmasıyla ilgili oldu. Çünkü bir yani bulaşma riskini azaltmamız gerekiyordu.
yirmi yaş altı asemptomatik hasta oldukları için ağırlıkta onlar hasta olduklarını bilmeden yaşlı gruba hastalığı taşıyabilecekler.
Bulaştırabilirlerdi.
Dolayısıyla evde kaldılar. İnanılmaz bir e, başarıdır bu. Yaşlılarımızın da e, bu süreci bence en önemli göğüsleyenler, e, işte bilgelikleriyle, tecrübeleriyle, e, zaten bugüne kadar göğüsledikleri e, şeylerle birlikte, onlar da sıkıntılarla birlikte çok önemli.
Sıkıntılarla tabii. Yani bu grup düşünün, yani seksen döneminin Türkiye'sini yaşadı, ihtilali yaşadı, bir sürü sıkıntılar yaşadı.
Tabii.
Çok dayanıklı bir grup, çok akıllı bir grup ama kötü hissettiler kendilerini. Yani zavallı hissettiler, böyle acınası hissettiler. Biz işe yaramıyor muyuz gibi hissettiler ve o yüzden depresyon mesela daha çok bu grupta çıktı. Anksiyete daha genç grupta daha fazla çıktı. Ama depresyon daha fazla bu grupta görüldü.
Evet.
Bunun etkileri de sürecek gibi. Artı bir de ben şeyden çok kaygılanıyorum. Çok hareket etmediler maalesef bu yüzden evde. Hem kas hem kemik erime riskleri var artık. Yani daha fazla çıkmaları lazım. Zaten karantina on beş gündür as, asıl süresi. Bu insanlar yetmiş gündür evde ve çok iyi sabrettiler.
Evet.
Yani onların sayesinde bugünlerdeyiz. Ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Ve lütfen halkımız da biraz daha duyarlı olsun. Böyle sokaklarda işte görüp de fotoğrafını çekmek falan. Çünkü kendilerini şey görmüyorlar onlar. Yani yaşlı görmüyorlar.
Yaşlı görmüyorlar ki.
Zaten yaşlı terimi de kullanılmıyor artık biliyorsunuz.
Evet.
Yaş alan falan, o da benim çok hoşuma gitmiyor ama yaşlı görmüyorlar. Onlarla ilgili şeyler de var. Diğer kuşaklardan da kısaca bahsedersek altmış beş yetmiş dokuz arası doğanlar, bunlar bizim kuşağımız oluyor. X kuşağı. Bugün işte elli beş kırk bir yaşları arasında Y kuşağı ve Z kuşağı var. İsterseniz bunları başka bir programımızda özellikleriyle de konuşuruz.
Evet. Ben Y kuşağındayım.
<laughs> E, en hırslı, tuttuğunu koparan, böyle direnen.
Biraz, bir, biraz öyle.
Bir bizim X kuşağımız en sessiz kuşak.
Öyle mi?
Evet, böyle kabul eden, otoriteye boyun eğen.
Allah, hiç bilmezdim ya.
Evet, evet. Bizim kuşağımız en sessiz kuşak. Türkiye'nin yüzde yirmi ikisi X kuşağında, yüzde otuz beşi Y kuşağında.
Şimdi
Hocam buraya niçin kristal nesil dediniz?
ee, öyle yazıyor kristal nesil, işte indigo çocuklar falan. Bunlar dijital ortama, dijital dünyaya doğan nesil.
Evet.
Ee, bakalım neler çıkaracaklar. Daha da çok iyi tanımıyoruz onları. Gerçi yirmi yaşına geldiler ama onlar çok daha fazla işte farklı bir dünyaya doğdular. Ee, öbür slaytta sanıyorum şey vardı. Ha. Mesela altmış altmış dört yaş arasının, bunlar da bir çalışmanın sonuçları, yüzde altmış ikisi kendini orta yaşlı kabul ediyor. Sadece yüzde on dokuzu kendini yaşlı hissediyor. altmış beş altmış dokuz yaş arasının yüzde kırk dördü kendini yine orta yaşlı hissediyor. yetmiş yaşından sonra bile, yani bu hani bizde de böyle olacak. Kendimizi hiçbir zaman, beynimiz yaşlanmıyor çünkü. O yüzden böyle yaşlılar çıkmasın falan, bunu da kullanmamamız lazım. Büyüklerimiz evde kalın. İşte emeklilik yaşı olanlar evde kalma imkanınız varsa, ama tabii ki bir takım şeylerini, ihtiyaçlarını gidermeleri için de sadece pazar değil hafta içi de bir güne ihtiyaçları olduklarını söylüyorlar.
Tabii.
O konuda da haklı buluyorum. Depresyon riski bayağı arttı bu grupta şimdi. Çünkü kendilerini dediğim gibi iş görmez, yetersiz, acınası falan hissetti, hissediyorlar. Yani hissettirmemeye çalıştık ama bir şekilde bir yerden kaçtı sanıyorum.